Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde e, bir yan görev yapacağız. E, Wreathed in Flame görevini yapacağız. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık ve. Continue. Şincik burada anime şey yok mu? Yok. Axe yerine ne alalım? Spear alalım. Bunun yerine de Kusarigama, şöyle bir güzel bir Kusarigama olsaydı iyi olacaktı ama. Neyse, Tonfa ile gidelim. Spear ve Tonfa yapalım bakalım be. Evet. Ne varmış şuralarda be? Evet. Bunlar gitti. Tamam. Oh. Ama yalnız dayının bu da var ya. Kaç. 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 Allah belanı vermesin. Kaç. Kötü oynamaya başladım be. Ama burada şey mi varmış? Prey mi varmış? Ya niye benim bu kadar staminam bu kadar çok iniyor be?
Lan arkadaş. Ya. İyi de dayının korunuyorum ben be. Bu kadar be. Buralarda herhangi bir şey var mı? Yok. Şimdi level'larımızı atlayalım be. Evet, yarım saat sonra maç başlayacak. Ya nereye gitti o? Hay Allah belacını versin sen. Lan arkadaş dur be. Ya ne yapıyorsunuz siz böyle be? Allah Allah. Nazar mı değdi bana, ne oldu be? Bu kadar işte be. Lan arkadaş şu kadarcık işi yapamamaya başladık ha.
Yoktu burada bir şey değil mi? Haydi bakalım. Yürüyün gidin. Hem deli hem manyak şeyler. Ya Allah Allah. Ya ben bu işi anlamış değilim. Stamina ne yapmaya yetmemeye başladı be. Bu iş böyle zor olacak be. Böyle giderse. Da kapı kapalı. Bunu alalım bakalım. O tekerleği tonfa ile hallederiz. Biz halledersek. Anca. Nerede o tekerlek be? Ya Allah belanı vermesin be. Orada yandık ve o olmadı o. Yanmak olmadı orada bir.
Lan! Evet. Bir tane tekerlekten kurtulduk. Tamam. Lanet şeyden kurtulduk. Bakalım başka ileride vardı değil mi? Bu da kaykıldı. Ee? Allah Allah. Buradan böyle gidiliyor muymuş be? Tamam güzel, yeni bir yol öğrendik. Ver bakalım. Hay senin ateşli okuna. Önce o okçuyu bir halledelim bakalım da. Ne oldu be? Kaykıldın mı be kızım? Buralara da bakalım.
Vuruş hissiyatı çok iyi Tonfan'ın be. Şimdicik. Orada da bir tekerlekçik var. Balta verdi. Yine o merdiveni açmamız lazım olacak be. Ama nereden ne çıktı? Tamam. Ya dayın. Heh. İyi oldu burası be. Level up diyelim. Abi ikisi birden mi gelecek acaba? Ya dur be. Tamam. Bu beladan kurtulduk. Evet. Şincik.
Gel bakalım be tekerlek. Kim icat etti seni be? Kaykıltık tekerle.
獅子焼きこの日がごとく。
Tamam. Ama kara gümrük yanıyor. Kara gümrük yanıyor kızanlar. Yakmışlar kara gümrüğü. Öyle yok öyle. Öyle bir dünya yok erdayım erdayım. Siz olacağınız. İn oradan be. Tam üstünde saksan. Ya gene yanmaya başladık be. Taraflarda ne varmış? Hay Allah'ım. Geliyorum geliyorum. Üst katta da geliyorum. Hiç merak etmeyin. Oraya da geleceğiz. Ama bu nereden çıktı karşımıza? Tamam. Easy easy. Tamam tamam mı? Bu arada hem yayındayız hem kayıttayız. Tamam mı? Hay.
Tamam, bu da indi. Bu da kaykıldı bu da. İyi be dayın. Oraya nereden gidilemiş be? E bunu acaba indirebileceğiz mi aşağı? Burada ne var? Ya boşuna mı attık kendimizi buralara biz be? Hakikaten boşuna atmışız kendimizi. Vallahi billahi. Lan. Durun be. Öyle artık savaşacağız ve yapacak bir şey yok. Şuradan şunu kickledik. Ee, ya iyi de arkadaş dayım. Yani var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Kaçırmışız orayı bak. Bu bir. Bir gidene kal demem asla. Bu iki. Tamam. Ama bu nereden çıktı? Ama iç. Ya iç.
Al bakalım. Of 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 of. Ne yapıyorum ben? Yara geçin. Evet. Mission complete tabii. Al. Na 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 na. Yes. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.